Gelsinler var, inanılmaz iyi anlaşacaksınız.
Tamam güzelim, getirdin tanıştırmaya işte, bırak tanışalım bakalım ne olacak ya.
Biz geldik.
Merhaba Gülşah, Taner hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Buyurun. Taner ben. Ben de Bora, memnun oldum. Buyurun buyurun. Taner, işler nasıl şirkette? Valla Sinem, şirket durgun bu ara.
Ha, hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e.
Meslek ne hacım, ne iş yapıyorsun? Hacım ben...
Taner özel bir şirkette.
Ben kendim söyleyemiyor muyum?
Tabii söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi söylesin.
Özel bir şirkette yazılım mühendisi.
Söyle bakalım. Hadi bakayım sen de söyle kardeşe ne iş yaptığını. Ha.
Ben de antrenörüm. Spor salonunda falan çalışıyorum.
Ha, hadi sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş.
Allah Allah, ne bu ya, ne biçim davranıyor?
Ay bu gene huysuzlandı. Dün uykusunu alamadı da.
Ya siz bir bizi rahat bıraksanıza, bir alışalım, bir konuşuruz yani.
Uykun mu geldi senin?
Allah Allah, hayret bir şey ya.
Benimki de huysuzlandı. Ne oldu? Gel bakayım, altını mı ıslattın sen?
Bir şey ya. Ne yapıyorsun o?
Yo, altın kuru senin, ne oldu ki acaba? Aa, o zaman diş çıkarıyor ondan. Aa doğru, dur emziğini vereyim şunu.
Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsunuz. Hayır ya. Gel lan, gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle?
Bir saniye memur bey, vallahi ben şey ya...
Gel sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kimliğini bakayım sen.
Ya sadece ekmek aldım, eve gidiyordum ben.
Ver. Ha, ekmek mi aldın? Tamam o zaman. Sen git hadi.
Tamam.
Hadi tamam, yok o zaman bir şey yok. Hayırdır, ne yapıyorsun? Ne hayırdır? Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Ukalaya bak, biliyorum. Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğini de getir. Ha, geleyim içeri. Ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha, ekmek. Tamam o zaman şey tamam.
Ekmek çok mu üstü?
Çavdarlı istemişler, yanlış yap. Tam buğday nasıl, daha mı iyi? Ben ona bak.
Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Ekmek Fest'te bir araya geldi.
Nere? Nere? Ekmek almaya. Nere? Nere? Şimdi sizde. Ekmek almaktan. Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum.
Taahhüt bitmediği için 400 lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz.
Tamam.
İndirimlerin farkı olan 200 TL daha ödemeniz gerekecek.
Tamam. Başka bir şey yok değil mi?
Ekipmanları getirdiniz mi?
Aha, getirdim. Hepsi burada. Tamam. Buyurun.
Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok mu?
Oha, alt tarafı tel ya.
Onun için de bir 450 TL fark ödemeniz gerekecek.
Ha, bir de ben aboneliğinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. 10.000 lira. O da var. Onu da yazalım.
Ya ben
Size güvenip bu sene düğün yapacaktım. 38.600 lira benim ödemem var. Beyaz eşya falan.
de bizim kızı özel üniversiteye
Onu da yaz. Üniversiteye yazdırdım yani. 26.000 lira onun taksidi var. Onu da ekleyelim.
Ulan koskoca şirket benim 39 liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda 76 bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta
Ha, 1 GB ver hadi, ver.
1 GB hediye edelim hadi.
Hanımefendi internet çekmiyor ki evde. Abi 2 GB'a çeker mi? Ne dersin?
Abicim, ablacım, naz yaptığım yok.
Ha?
İnternet çekmiyor.
Müdür bey, pezevenk buldu madeni yoldukça yoluyor vallahi. İyi hadi 5 GB'a çeksin artık şu internet ama kimse...
Abi kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce.
Bence böyle çok yakışıyor sana ya.
Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim.
Sıçtık.
Bulamıyorsan boş ver ya.
Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştım? Ha doğum günümdeydi. Aa o zaman saçlarım böyleydi. Daha var. Aa bu bumerangı hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü?
Yok görmedim. Biraz daha aşağı. Rıza lazım.
Ha daha var. Tamam. Nerede bu, en aşağı geldik? Bu neymiş? Bir şey sorabilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimin bir fotoğrafı olacak. Onu gördünüz mü?
Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını. 3000 tane fotoğraf video var burada. Kodumsa bul.
Böyle yazın çekilmiştim. Üstümde sarı bir şey vardı.
Bilmiyorum ben sarı falan. Hem gelmişken beni silsene ya. He? Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni.
Şu mu? Ay yok o değilmiş. Dur şuralarda bir saniye.
Tamam arama artık, gördüm.
Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen.
Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım?
İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç, sıran gelince yatırırsın.
Ha sıram mı? Tamam tamam.
Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen.
Ya uğraşma, girişini gör, çık hadi git, boş ver.
Ne oldu oğlum? Hakkını aramaya mı korkuyorsun lan? He? Korkak mısın lan?
Buyurun sıradan lütfen.
Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama.
Aa sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç hadi. Geç geç geç.
Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapmasın.
Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu, yapma gözünü seveyim.
Ana ben senin sıranı mı kapmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öyle bir şey bana? Aa vallahi! Allah! Ne oluyor?
Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın ya.
Bu gençlerin hepsi saygısız. Bu çocuğu bunların. Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla? Terbiyesiz.
Niye diyorum sus işte.
Benim tansiyonum, şekerim var oğlum, ben gelirim. Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet işini gel.
Sağ ol oğlum, dur gelin.
Anne çok teşekkürler, çok sağ olun, çok sevindim.
Tamam ama büyük para kazandığın zaman bize ödeyeceğim bunları.
Tamam ödeyeceğim tamam.
Heh, sen de bize alacaksın.
Tamam gidip oynayalım. Hadi, tamam. 1800 2000. Vay be, ilk maaşımı aldım.
Para kazandın, hadi öde bize şimdi aldıklarımızı.
Ne ödemez anne, kaç yıl öncenin bilgisayarı çöp oldu gitti.
Ama ödeyeceğim dedin.
Al 200 lira vereyim yani.
200 lira değildi ki o bilgisayar.
Sen ciddi misin ya?
Ay şaka yapıyorum oğlum, ben takılıyorum sana, hiç para aldırmayacağım.
Ay Allah, nasıl bir şaka bu ya?
Oğlum sen kimsin el alemin parasına çöküyorsun lan gundi?
Abi ne çökmesi, kimin parası, ne oluyor?
Kes lan gevşek. Ester dök benzini yak dükkanı.
Sen bizi tanımıyorsun oğlum. Abi dökme, dükkan değil bizim ev burası.
Konuşma ılık, parayı ver, konuşma.
Anne ne gerek vardı böyle bir şeye?
Ver o zaman parayı oğlum, konuşma.
Abla şu bizim %20, bu senin, buyur. Abla bunlar güzel laftan anlamaz. Bunlara böyle hayvan gibi davranacaksın. Bunların anasını s**eceksin.
Evladım öyle demeyelim, annesi benim yani.
Ben sana mı dedim abla, ona dedim. Sen niye bana yükseliyorsun? Ester dök benzini ablaya. Çok sıcak.
Bir tanem.
Bir tanem lütfen bir dur, 40 derece zaten hava, ne olur ya.
Ya biraz sarılayım şöyle, özledim hadi.
Ya lütfen, zaten sıcak, bir de seninle uğraşmayayım, bir dur bir hadi.
Ya kaçma gelsene, biraz sarılacağım alt tarafı, canım istedi işte.
Bir tanem lütfen, tamam çok ateşlisin ama şimdi değil, lütfen git sarılma ya.
Tamam o zaman biraz el ele tutuşalım. Gel, gel bir.
Bir tane tamam, akşam sarıl ne olur, şimdi değil.
Abi nefesim bile boğuyor ya, lütfen. Sarılacağım. Bana asla sarılamazsın. Ya bırak vıcık vıcık elin ya. Elin yanıyor Allah. Baba çok güzelmiş. Bunu alalım mı ya? Ha? Ne kadarmış şu? 200. Biraz pahalıymış. De neyse tamam, beğendiysen alalım oğlum. Aslan babam benim, çok teşekkür ederim ya.
Beğendin mi oğlum? Oldu mu istediğin?
Oldu anne, oldu, çok sağ olun vallahi.
Ha iyi. Ama bak unutma. Bak, baban kendine hiçbir şey almıyor. Hep size çalışıyor. Varı yoğu hep size ya. Bak adama. Bak 3 yıldır aynı kazağı giyiyor. 6 aydır aynı sandviç yiyor. 5 yıldır Ömer Seyfettin Kaşağı'yı okuyor. Bir cümle bir cümle. Bir tip de yenisini almayayım, param harcanmasın. Çoluğuma çocuğuma harcayayım diye. Bak bunları unutma, bunları hep hatırla.
Lan ben de bu ceketi alayım bari ya, indirime girmiş 70 lira, hiçbir şey.
Çok mu beğendin?
Beğendim, güzel valla. Varsa beğendiğin bir şey sen de al.
Yok, ben almayacağım bir şey. Ama unutmayın bak, 4 yıldır aynı tülbenti takıyorum. 7 yıldır KPSS'ye hazırlanıyorum ben. Bunlar hep fedakarlık. Bak 38 yıldır aynı bedenin içinde, aynı vücutta yaşıyorum. Bunları görün ama.
Kolay gelsin. Beyefendi biraz beklemeniz gerekecek. İçerisi full çünkü en fazla 5 kişi. İçeride bir kişi bilgisayara bakıyor, diğerleri oturuyor. Onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef.
Baba o aradığım bilgisayardan yok mu?
Tamam başka bir tane bul o zaman. Hadi hallet.
Affedersiniz, işiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz. Bizim bakalım. Al hanım bir tat bakayım. Yok daha bulgurlar erimemiş. Daha yarım saati var bunun, sen yok.
Baba başka bir tane buldum ama 7000 lira diyorlar.
Bak babaannen orada, onunla anlaş, o alacak, ben almıyorum.
Yok 7 çok, ben 5000 veririm dedim bak. 5000'e pazarlık yap.
Alo Rüstem, bir AVM'ye gelsene, bir pazarlık yapılacak ya, sen iyi yaparsın. Tamam. Güvenlik bey, kızım çıkıyor, Rüstem diye bir akrabamız var, o giriyor oyuna. Bir oyuncu değişikliği.
Rüstem abi gel sen gir, ben çıkıyorum bu arada.
Bir saniye, sırada biz vardık.
Yeni biri girmiyor ki, ben yerimi ona veriyorum. Ne alaka?
Saygılı olun, saygılı. İnsanlara saygılı olun.
Ama aile oldukları için yapabileceğim bir şey yok benim.
Nasıl yani? İçeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi... Bu mu yani yöntem? Ben konsere gidince bu da alındı tabii. Yalnız ben bu değilim hayatım. İsmim var. Tamam, çok takılma kelimelere. Neyse ondan sonra
Olsun, kimse bana bu diyemez.
Al dedim bu. Ne oldu, bir şey mi eksildi? Kankacığım biz kalkalım artık. Sizle ne alakası var kardeşim? Biz kendi aramızda tartışıyoruz. Sen boş versene. Aynı ortamdayız hani, tansiyon hepimizi etkiliyor haliyle. Alakası yok abi, sen rahatına bak ya, biz tartışırız, ne varmış yani? Yok be, siz takılın, ne olacak? Öyle mi? İyi, kalk hayatım. Bunun normali bu abi, sen oyna ya. Ne diyorsun kızım sen, bir daha söyle bakayım. Heh, bak sen bana kızım diye hitap edemezsin piç kurusu. Affedersin küçük or... Ne dedin duyamadım, bir daha de bakayım. Ne? Aa!
Ana adamı vurdu manyak. Allah Allah kardeşim, ben öldüm diye siz niye geriliyorsunuz? Siz oynayın Allah'ım ya.
Ya siz niye geriliyorsunuz? Oynasanıza hadi ya ana.
Oyna oyna. Kaç puan almışsın oğlum sınavdan?
Baba 343 almış.
Alo dayı, nasılsın, iyisin? İyi ben de sağ ol. Oğlan kaç aldı?
417 aldı.
Yüksek almış bu ya. Dur, teyzemin kızı salaktır, onu arayalım. Alo teyze. Ya sana ne, nasılın, iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle.
269.
Oo, sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi. Oğlan kaç aldı kesme.
202.
Uf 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 uf, sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet, en rezil sizinki şu an. Hadi. Ne bak ya, bir hale bizde kaldı. Kimi arayak?
Bacanağı ara, onun oğlu disleksi ya.
Ha şu B'leri de gören. Dur arayayım. Alo. Bacanak, oğlan sıçtı mı?
He ya, barajı geçemez.
O bizimki 202 ya. İyi iyi hadi. Ne yapsak, kimi arasak, barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım, o batırmış.
İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi.
Oğlum sen de ana sınıfı karneni çıkar. Alo amca. Bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi?
3 yıldız.
Abo bizimki 5 yıldızmış daha kaç sene önce. Hadi amca.